Merhaba sevgili arkadaşlar. Mol konumuzun ikinci kısmı ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mol kütlesi MA ile sembollenir arkadaşlar. Ne anlama geliyor mol kütlesi? Element ya da bileşiğin bir molüne karşılık gelen kütledir. Hemen inceleyelim. Element ya da element molekülü, hemen bakıyoruz. Oksijen ametal olduğu için moleküler yapılıdır. İki tane oksijen atomumuzun bir molünün sahip olduğu kütle 32 gramdır. Her bir oksijen atomumuz bir mollük değeri 16 gram olduğu için 2 mol oksijen atomumuz 32 grama eşit olacak. 1 mol su molekülünde 2 mol hidrojen atomu, 1 mol de oksijen atomumuz var. 2 mollük hidrojen atomumuz 2 gram, 1 mollük oksijen atomumuz 16 gram ve toplamda bize 1 mol su 18 grama eşit olacak. Amonyak üzerinden baktığımız zaman 1 mol amonyağımız 17 gramdır. Azot 14, hidrojen 1 gram olduğu için. Evet, bir soruyla devam edelim. 1 mol H2SO4 yani sülfürik asit ya da diğer bir adıyla zaç yağı kaç gramdır? Hemen kalemimizi alalım, sorumuzu çözelim. Şimdi 1 mollük sülfürik asitte 2 mol hidrojen atomumuz artı 1 mol kükürt atomumuz artı 4 mol de oksijen atomumuz bulunmaktadır. Hidrojenin 1 molü 1 gramdı. 2 çarpı 1'den. Kükürdün 1 molü 32 gramdı. Oksijenin 1 molü 16 gramdı ve 4 çarpı 16'dan bizim 1 mol sülfürik asidimiz 34, 64 daha 98 gram bölü moldür. Bu birim mol ifadesi belirtilmemiş olsa da bu birim bize 1 molünün 98 gram olduğunu açıklamaktadır arkadaşlar.
Evet, 0,3 mollük amonyum fosfat kaç gramdır diye sormuş. Hemen cevap verelim. Biz 1 mollük kütlesini bulabiliriz arkadaşlar. Ve buradan doğru orantı yoluyla 0,3 molüne karşılık gelen kütleyi hesaplarız. 3 mol azot atomu içermektedir. Artı 12 mol hidrojen atomu içermektedir. 1 mol fosfor atomu ve 4 mol de oksijen atomu içermekte bileşiğimiz. 3 mol azot atomumuz 3 çarpı 14'ten 42 gramdır arkadaşlar. Artı 12 çarpı 1'den 12 gramdır. 1 mol fosforumuz 31 gramdı ve 4 mol oksijenimiz de 64 gramdır. Toplar isek eğer 42, 12 daha 54, 54, 31 daha 85, 85, 60 daha 145 ve 4, 149 gram ediyor. Bu 1 mollük kütlesi. Gram bölü mol diyoruz. Şimdi bizden istenen 0,3 molünün kütlesi. Rengimizi değiştirelim. O zaman şöyle bir orantı kuruyoruz. Diyoruz ki 1 molü 149 gram ise 0,3 molü kaç gramdır? Şimdi 149'u şöyle yuvarlayıp 150 yapsak, onun 3 katını alırsak 450 eder arkadaşlar. 450'den de 3'ü çıkarırsak 447 eder. 149'un 3 katı 447 eder arkadaşlar. 0,3 olduğu için 1 virgül kaydırıyoruz. 44,7 gram olduğunu da bu şekilde kolayca hesaplayabiliyoruz. Bir soruyla da devam edelim. 0,2 mollük alüminyum sülfat bileşiğinde kaç gram oksijen atomu olduğunu soruyor. Bileşiğin kütlesini bulmamıza gerek yok. 1 mollük bileşikte oksijenin kütlesini bulmamız yeterli. 1 mol bileşiğimde benim kaç mol oksijenim var? 3 çarpı 4'ten 12 mol oksijenim var arkadaşlar. Bu da kütle olarak bize neyi verecek? 1 mol oksijenim 16 gramdır. 16'nın 10 katı 160. Bir 32 daha eklersek 192 gram eder.
Bir 12 molümüz, 12 mol oksijen atomumuz 192 gramdır. Fakat bizden 0,2 mollük bileşikteki oksijenin kütlesini istiyor. O zaman orantımızı kuruyoruz. Diyoruz ki 1 mol alüminyum sülfatta eğer 192 gram oksijenim varsa 0,2 mol alüminyum sülfatımda kaç gram oksijenim vardır? 192'nin 2 katı 2 çarpı 2 4'ten 2 çarpı 9 18, elde 1, 2 kere 1 2, 1 de elde 3. 384 2 katı fakat 0,2 dendiği için hemen virgülümüzü kaydırarak diyoruz ki 38,4 gram oksijen içerir. Devam edelim. Hacimle devam edelim tabii ki. Hacim bildiğiniz üzere maddenin boşlukta kapladığı alandır. Of ne güzel. Çok güzel bir gaf yapmışım. Tabii ki hacimdir değil alandır olacak. Dikkatsizliğime gelmiş. Hemen devam edelim. Burada bilmemiz gereken normal şartlar altında dediğimiz kavram ne anlama geliyor? Oda koşullarında dediğimiz kavram ne anlama geliyor? Hemen inceleyelim. Normal şartlar altında dediğimiz sıcaklık değerimiz 0 santigrat derecedir. Basınç değerimiz 1 atm'dir. Ve bu koşullarda 1 mol maddemiz 22,4 litre hacim kaplamaktadır. Bu normal şartlar için. Oda koşullarına baktığımız zaman, bu arada oda koşulları aynı zamanda standart koşullar anlamına da gelmektedir. Oda koşullarında sıcaklığımız 25 santigrat derecedir. Basınç değerimiz yine aynı şekilde 1 atmosferdir. Ve bu koşullarda 1 mol maddemiz 24,5 litre hacim kaplamaktadır. Bu kavramları ve koşulları iyi bilmemiz gerekiyor. Devam edelim. Tabii ki soruyla devam edelim. 0,4 mol karbondioksit gazı normal şartlar altında kaç litre hacim kaplar? 1 mol normal şartlar altında bize 22,4 litreyi veriyordu.
O zaman 0,4 mol gazımız normal şartlar altında kaç litre olacaktır? 22,4'ün 4 katı 89,6 ediyor. 0,4 dediği için 8,96 litre olur. Bir sonraki sorumuzda bu sefer bize normal şartlar altındaki hacim verilmiş. Amonyak gazının gramını istiyor. Şimdi 1 mol amonyak gazı normal şartlar altında 22,4 litredir. Aynı zamanda 1 mol amonyak gazı da kütlece 1 mol azot artı 3 mol oksijenden 17 gramı veriyor. Orantımı tek bir orantı olarak kullanmak için diyoruz ki 17 gramı eğer 22,4 litrelik normal koşullardaki hacime denk geliyorsa 6,72 litre kaç grama karşılık gelir? İçler dışlar çarpımından 6,72 22,4'ün 0,3 katı. O zaman 17'nin 0,3 katı 3 katı 51'dir. 5,1 gramı verecektir. Devam edelim. Son sorumuzla devam edelim. 0,1 mol SO3 gazı. Şimdi kaç mol atom içerir? Bir önceki videomuzda mol atom, tane atom, mol molekül, tane molekül kavramlarını detaylı bir şekilde açıklamıştık. Mol atom dediğimiz zaman bileşiğin içerisindeki elementlerin sayılarına bakıyoruz arkadaşlar. Bir mollük değerlerini formüle bakarak her zaman bulabiliyorduk. A şıkkını çözelim. 1 mol SO3'te 1 kükürt 3 oksijenden 4 mol atom bulunuyordu. 1 molünde eğer 4 mol atom varsa 0, 0, 1 molünde kaç mol atomumuz var deyip cevabımızı 0,04 olarak buluyoruz.
B'ye bakıyoruz. Kaç tane oksijen atomu içerir? Tane dendiği zaman Avogadro sayısını kullanmamız gerekiyordu. Bunu her defasında üstüne basa basa söylüyoruz arkadaşlar. Kaç tane oksijen atomu içerir? 1 mollük SO3'te 3 mol oksijen atomum var. Bu ne anlama geliyor? 1 molünde 3 Na tane oksijen demek. O zaman 0, 0, 1 molünde kaç tane olur? İçler dışlar çarpımından tabii ki 0,03 Na tane olur. C şıkkına bakıyoruz. C şıkkında 0,01 mol SO3'ün kaç gram olduğu sorulmuş. Öncelikli olarak 1 mollük kütlesini hesaplayalım. 1 molünde 1 mol kükürt var. 3 molde oksijen var. 1 mol kükürdün kütlesi 32 gramdır. 3 mol oksijenin kütlesi de 3 çarpı 16'dan 48 gramdır. Buradan yararlanarak 1 molünün kütlesini 48 artı 32'den 80 gram olarak buluyoruz. O zaman ne diyoruz? 1 molü eğer 80 gram ise 0, 0, 1 molü kaç gramdır? 0, 8 grama karşılık gelir. Normal şartlar altında kaç litredir? Normal şartlar altında 1 mol 22,4 litreydi. Cevabını buraya yazayım. 1 mol 22,4 litre ise benim mol değerim 0, 0, 1 mol içler dışlar çarpımından 0,01 mol ise 0,224 litre hacim kaplar. Oda koşullarında kaç litredir? Bu sefer 22,4 yerine ne kullanıyoruz? Tabii ki 24,5 litreyi kullanıyoruz. O zaman diyoruz ki 1 molü 24,5 litre ise 0, 0, 1 molü kaç litredir diyoruz. Ve buradan oda koşullarındaki hacmi 0,245 litre olarak buluyoruz.
Evet, molün orijinal değeri, geliştiren kişi, şöyle bir görselle dersimizi sonlandıralım dedim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.